İzinlerim nokta com üzerinden kurumunuza gelecek misafirlerinizi güvenlik personellerinin göreceği ekranları taşımak için öncelikle talep aç menüsünden gelecek misafirimizle alakalı girişimizi yapıyoruz. Burada misafirimizin ad soyad bilgilerine giriyoruz ve firma, hangi firmadan geleceği ile alakalı detayı da yine sistem üzerine tanımlıyoruz. Sisteme T C kimlik numarasını ve misafirimizin hangi tarihte e, firmamızı ziyaret edeceği bilgisini de yine sisteme giriyoruz. Açıklama alanına firmaya neden geldiği ile alakalı detayı güvenlik personelinin ulaşabilmesi için bu detayı yazabilirsiniz. Bu detay bilgileri yazıldıktan sonra talebimiz yine öncelikle kaydet ve sonra onayı gönder mantığında talebimizi hızlıca onaya gönderiyoruz. Böyle bir kullanımda güvenlik personelinin, personelinin size bu tarihte kim geldi, ne zaman geldi, hangi firmadan geldi, niye geldi gibi sorularla karışıklığı tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Ve doğru bir kullanımla geriye dönük ne kadar, ne kadar zamanda ilgili personelin çalışana geldi gibi raporları firma yetkilisi, izinlerin komunun yetkilisi kolay bir şekilde geriye dönük erişebileceği ekranlarla sizleri karşı karşıya bırakıyoruz. Teşekkür ederiz.